Evet arkadaşlar, Sparta Prag Galatasaray maçıyla beraberiz. İnşallah Allah'ın izniyle bugün bu maçı alacağız.
İnşallah.
Vallahi skor söylemek istemiyorum. Skor ye- diğer maçlarda olsa söylerim ama bunda söylemeyeceğim. Umarım güzel bir maç olur. Berabere de olsun bizim olsun ama ben başka bir şey istemiyorum. Evet. Tanju'cum senin fikrin var mı?
Vallahi e, ben de yani önemli olan tur atlamamız. Kazanmamız.
Aynen. Ben de onu istiyorum.
Ta kazansak daha iyi olur. Ülke puanı içinde.
Tabii canım aynen öyle.
İnşallah kazanırız.
Alacağız abi alacağız.
Tur da atlarız. Güzel bir futbol olur.
İnşallah. İnşallah inşallah.
İnşallah hadi. Ya Allah bismillah diyelim.
Okan'ım sen ne diyorsun?
Valla ben içerideki maçtan daha iyi bir maç bekliyorum abi ya.
Ben de aynısını bekliyorum ya.
İnşallah kazanarak tur atlayacağız.
İnşallah ya.
Haydar abi direkt skor veriyorum 2-0.
Murat'ım misafirim ilk misafirim.
Ben de vallahi ben de 2-0 diyecektim ha.
Bayağıdır, bayağıdır görünmüyordum. Evet Murat sen 2-0 diyor.
2-0 abi. Direkt 2-0 diyor.
Vallahi ben de 2-0 ya da 2-1 diyecektim.
İnşallah ağzından bal damlıyor. Şu tırığa dikkat edinler. Dikkat etsinler gözünü şişiririm. Onu şaplığa vurunca indireceğim ha şuna.
İlk maçta da o iyiydi ya. Sağ beki çok iyiydi o ilk maçta.
Anam bizim Galatasaray formaya bak. Değişik bir şeyle çıkmış lan.
Beyaz mı?
Manchester United zannettim. Onlarda da var biliyor musun
Mertens de
Hangisi?
öyle?
Şu, şu mu şu?
Beyaz.
beyaz.
Oğlum beyaz kırmızı bizim lan.
Beyaz mı?
He.
Hadi.
Bir anda bastırmayın. Boş bırakmayın arkayı. Sanchez'im benim be. Adam. Anam ne yaptın lan Sanchez? Anam! Anam!
Sıkıntı yok ya.
Baba.
Sanchez Mahmutluğu değil mi ya?
Ya sen ne diyorsun?
Orada niye oynuyorsun ya?
O ne kadar basit bir pastı o.
Allah Allah.
Sanchez salla baba.
Daha öncesinde.
Abi Icardi'nin biraz ekstra yapması lazım artık ya.
Abi Icardi yapıyor. Pasları falan güzel atıyor. Var ya gerçekten güzel atıyor.
Ama geçen sene geçen seneki performans yok ya.
Aynen. Performansı yok ya.
99 Icardi farklı oynuyordu. 99 numarayken adam.
Buna numarayı bir tane bir tane numara mı çakacağız?
Bir tane daha 9 yapmamız lazım ya.
Bir tane daha 9 lazım onun yanına.
Abi neyse işte ya. Bu- Oğlum bugün değişik oynuyorlar la vallahi bak.
Yok.
Ne biçim paslar atıyorlar.
Harbiden ya anlık anlık tutuyor bu.
Sanki böyle dar alanda şey oynuyor. Biraz açık oynayın lan. Kerem Demirbay şu ayağında şu topu bir tutup.
Dayı, dayının suçu yok. Torreira çok kötü bir top attı.
Oo.
Gol geldi attılar.
Ananı avradını. Tu Allah cezanı versin.
Hadi ya. Yine attılar.
Vallahi adam attı lan aynı
Bırak yine aynı adam attı gördün mü?
Yine aynı adam attı lan.
adam attı lan. Tu Allah belanızı versin sizin öyle ya.
Abi belli ediyor zaten geleceği ya.
Tüh. Ya bu yüzden skor vermek istemiyorum işte diyorum ya ya. Ya ben gerçekten Galatasaray sonuna kadar bastırıyor ya.
Bar Barış'a güveniyorum ya.
Ben bunu Kopenhag maçında gördüm
Barış bir şeyler yapacak sanki.
Ama böyle bastırırken ikiyi yememesi lazım.
abi ya.
Tabii canım.
Ya işte yapacaklar. Bastırmasa
Gol
Gol gol geldi
zaten.
gol geldi gol.
attık. Attık golü.
Gol!
Davinson. Ananı
Gol!
Abdülkerim.
Gol! Gol!
ya bir, bir kapattın oğlum. Kapattın.
Gol!
Abi Haydar abi
Babuş.
Sanchez çaktı.
Tam gol atacağız dedik attık.
Babuş şu şeyi biliriz kimde lan onu Tamam.
Ben de geliyor videoyu.
Abi başka bir videoyu kapatsın ya.
Bak o geldi ben de o kadar hoşuma gitti ki. Yalan değil var ya.
İnterneti mi kapatmam lazım?
Aynen abi
İnterneti kapat.
Ya orada oğlum.
Ananı avradını Abdülkerim'e bak.
Davinson
Sanchez mi vurdu?
Kim
offside değil değil mi?
Oh be.
attı golü? Barış mı attı?
Abdülkerim.
Abdülkerim mi attı?
Çok güzel ya.
Hmm.
Yok lan.
İşte bu abi. Ben biliyorum abi. Ben güveniyorum abi takıma ya. Vallahi atacağız ya. Atarız ya.
O an var ya çok iyi dakikada geldi ama gol ha.
Ya Sanchez offside olabilir mi?
Ben ona diyorum Sanchez offside olabilir mi diye.
Oh be. Yok abi baksana babalar gibiyiz ya. Tertemiz pırıl pırıl gol.
Şu yandan bir daha bir göstersin.
Dur bakalım en, en başa bakmamız lazım.
Pozisyonu göstermiyor ki ya. Nasıl, nereden, ne geldi, nasıl oldu?
Gösterecek şimdi.
La ona offside deme buna kurban olayım ya.
Uzun sürüyor ha.
Bu Offside ya.
Seni babayın huy kurmanı ya.
Bana offside gibi geldi ama.
Hani?
Bakayım. Offside da la.
Offside ya.
Yok la.
Offside da la.
Top daha buradayken offside diyoruz ya.
Offside da baba la. Ha?
Top ayaktan çıktığını göstermiyor ki daha.
Offside da ya.
Ayaktan çıktığında mı offside onu belli olmuyor.
İşte hani haberde ayağı gözükmüyor.
Offside offside.
Bana da offside gibi geldi ya.
Bana offside gibi geldi bilmiyorum da çizgi de göstermiyor.
Aynen aynen.
Hani tam topu ayaktan çıkarken durdurma falan olabilir mi?
Vallahi bana da offside geldi ya.
İşte öyle göstermiyor.
Da Bayern Münih maçı geldi ya. Onda da böyle bir offside olmadı mı?
Hmm, aynen.
Golü verdi.
Verdiler.
Abi.
Vallahi verdi. <laughs> işte be oh. Lan vallahi
Güzel güzel.
Ama top bak.
yüreğime attı.
Hayır bir de net bir pozisyonda göstermiyorlar ki
Sabahtan beri bekledik
Ama sana bir şey
abi.
ha.
söyleyeyim mi? Top ayaktan çıkarken Sanchez olsaydı değildi ki zaten.
İşte net bir pozisyon
Oh
Ben
vermiyor ki.
be.
gerçi yayıncı kuruluş göstermiyor ki.
Bein Sports'ta mesela tam çıkarken durduruyor da bakıyorsun ya. Bunda öyle bir şey yok.
Gitti offside.
Şimdi göster verir.
Evet. Evet arkadaşlar 1-1 oldu.
4-3 şu an.
Takımımıza güveniyoruz.
Ya şu Berkan'ın tarafı var ya orası sıkıntı ya. Hep oradan oynuyorlar. Hadi.
Hadi oğlum babanın kuru kurban olayım. Babaya kıydın at. Hadi Kerem. Çak lan. Ananı avradını.
Aa, güzel vurdu la.
Yanlış adama düşüyor. Icardi'ye düşmüyor ya.
Güzel vurdu.
Bayern Münih
Yok güzel vurdu abi.
Güzel vurdu da.
maçında
He Bayern Münih maçında aynısını vurdu kaleci çıkardı.
Gerçekten Torreira mı vurdu, Kerem vurdu.
Bilmiyorum ya kimin vurduğunu da.
Kerem'di Kerem.
Kerem vurdu gene ya. Bunu bak aynısını Manchester United maçında da yaptı
Bir şey söyleyeyim mi? Güzel. Yok. Güzel
Bayern Münih maçı.
ya.
vurmuş ama ya.
Bayern Münih'te değil mi?
Kaleci
Bayern Münih maçında.
He.
çıkardı o Bayern maçında ama.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Icardi de attı şeye.
Ya Icardi'ye şu gelmiyor ki işte.
Molde'ye attı yani.
Orada
Abi adamlar çok düştü.
Icardi'ye gelmesi lazım şu.
Aha!
Sanchez bak.
Allah'ına kurban olurum hadi. Ne olursun bir kardeş şunu attır. Attır! Ananı avradını!
Oğlum nereye vuruyor ya?
Senin ayağın ayağına tüküreyim Torreira Allah'ını seviyorsan.
Vallahi ya.
Torreira hiç golü yok değil mi daha?
Hiç golü yok ya.
Ya hiç gol yok. Adamın hiç golü yok. Bir tane gol attı o da Bayern Münih'e. Onu da iptal ettiler.
Abi, abi Torreira'nın ayağı yok ya. O sadece savunma yapıyor.
Icardi penaltı almaya geldi de adam uyanık çıktı.
Ha,
Şuna bir bak la.
Girmedi ha.
üstüne üstüne gitmedi değil mi bilerek? Ben de fark ettim onu.
Aynen gitmedi.
Ya şurada var ya nasıl çakamazsın onu kaleye ya.
Gitti gitti. Gitti abi. Hadi oğlum la.
Pezevenk.
Hadi oğlum lan. Anamı pasa bak. Anam bir şeyler yapıyor lan.
Ya oğlum şu topu, şu topu düzgün kontrol edin ya.
Ya Barış bir de Barış bir de bir şut, şut atmayı
Allah Allah.
Koş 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 geriye koş. Koş Berkan'a bak Allah'ına kurban koş.
Ne oldu?
Ha
Tamam.
şu Barış Alper'in bir de şut atma yetisi bir
siktir ola öldü o ya.
Abi benim anlamadığım Berkan hücumda ne geziyor ya?
geliştirsin.
Ya Berkan hücumda ne işi var?
Offside verdiler ya.
Şuraya şurada bir çak şutunu ya.
Şuna bir bak la. Baba şurada sıkıntıydı ya.
Vurdurmadı ki adam. Defans oyuncular iyi çıkartmış.
Yoksa vururdu o ya.
İyi çıkartmış adam.
Geçen görmüyor musun havadan gelen topa çaktı attı ya.
Çak oğlum. Ananı!
Tüh lan.
Anam Icardi.
Icardi kafaya vurmadı
Icardi
Ulan var ya iyi
ya.
niye hiç kafayı?
geziyor la. Kafayı
Kafayı vurmuş mu?
Ama ya.
dokunsa var ya zaten önünden geçti la.
E dokun, dokunmuş zaten.
Ulan ben o 10 milyon euroyu ben alayım var ya. <laughs> O-
Bro yanlış anlama biz baklavayı halı sahada neler yapıyoruz. İki dilim baklava yiyeyim diye. Valla şuna nasıl kafayı vurmaz adam
Bir şey
Allah Allah.
ya.
söyleyeyim mi? Kesin gol olması lazım abi.
Tabii ya.
Aa.
Adam çarpsa gol ya.
Bizim imdat var ya iki dilim baklava yiyeceğim diyor fıstıklı yemin ederim var ya adam uçarak vuruyor kafaları. Bu 10 milyon euro alıyor vuramıyor ya.
Hadi oğlum lan.
Yıkılmıyor ki.
Ya kale yok mu?
Ana ana adamı yıkıyor atıyor lan lan.
Oo. Oğlum güreşçi olan bildiğin pezevenk.
Versene.
Lan nasıl kal? Oğlum adamla güreşti la bildiğin. Yere attı adamı tutup.
Ana.
Barış'ı üç kişi zor yıktılar.
Vermedi lan. Yanarken de yanında ha. Yanarken de yanında.
Adama sarıldı. Şey, arkaya attı adamı.
Yanlış anlama da üç kişi güreş
Üç kişi zor yıktılar Barış'ı.
Ya.
Hayır.
tahakkül gibi ya.
Sanki Smackdown yapıyor. Adam tuttu şurasından arkaya fırlattı Barış'ı.
Ana. Aa, üç kişi kucakladı da adamı yıkmaya çalışıyorlar. Abi adamda maşallah var ya.
Sağlam fiziği var ya.
Fiziği çok iyi ya.
Yıkılmıyor.
Aferin oğlum. Nazar değmesin şu çocuğa ya.
Bek var ya.
Oo yedik ya.
Ya yok ya. Böyle bir şey yok ya.
Offside, offside, offside. Dur offside verdi. Dur offside verdi.
Vallahi mı?
Dur. Offside verdi. Ama olmaya da bilir ya.
Oh be.
Çok ince bir...
Ama hiç değil gibi ya.
Çok ince. Bu da çok ince ya.
Bu da ilk maçta gol attı bize yine bu atan.
Çok ince ya.
Offside değil, offside değil gibi gördüm lan ben.
Adamlar görüyor mu? Yakaladı mı yazıyorlar ya.
Valla ben de olsak dedim.
Bizimkiler yana veriyor.
Vallahi offside değil gibi gördüm lan.
Offside.
Ha offside'miş.
Offside, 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 offside.
Offside mı?
Abi yok çıkmayabilir çıkmayabilir.
Belli değil ya.
Değil la.
Berkan bozuyor olabilir.
Allah.
Berkan bozdu.
Berkan bozuyor ya.
Şu bozuyor ya. Şu var ya. Berkan bozuyor ya.
Berkan bozuyor, Berkan.
Berkan
Aynen ya.
Herhalde bilmiyorum,
bozuyor.
Bakacağız
emin değilim ben de.
He ya.
bir göreceğiz.
Ulan gene çok ince ya pozisyon.
Bozuyor ya.
Özellikle direkt çaktı geçti ya.
Ya yok ya.
Gol herhalde ya.
Vallahi offside değil gibi gördüm ben ya.
Ben de gidelim.
Oğlum o kadar basit ara...
Offside ya herhalde.
Abi bu kadar basit ara pas geçmemesi lazım ya sanki.
Ya a- diyorum ya sana adamlar bak yakalanınca yazıyorlar. Bizimkiler yana veriyor, o oradan buraya veriyor. Abi yakaladım vur kaleye ya.
Derim niye çizgimiz yok?
Offside.
Offside.
Ama offside oldu
Niye
Abi
ya.
harbiden niye onun çizgisini çekmediler harbiden?
offside'ti bak ben, ben.
O Gal e, şeyin Galatasaray pozisyonunu.
Abi milim milimlik bir offside bu bence.
Tamam abi versin çiz, çiz- doğru söylüyor çocuk.
Offside.
Versin çek.
Galatasaray pozisyon çizgisini niye çekmediler?
Bizim Manchester United maçında çekmedi.
Bunu da çekmedi.
Sonradan çıktı ki de offside değil çıktı.
Bayern Münih maçı.
He Bayern Münih maçında.
Offside.
Öyle değil mi?
Aynen Bayern.
Sana geldi.
Ben yani bak şey ben mesela Sparta Prag taraftarı olsam işkillenirim. Daha yeni yeni öyle oluyor abi. Fener sezon başından beri öyleydi.
Abi o sizin iş bitti ya. Siz dükkanı kapattınız da. <laughs> Hadi oğlum lan. Aferin oğlum.
Yok yani.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. Ee, durum 1-1. Valla biraz sıkıntılı oynuyoruz. Pas hatalarımız çok.
Aynen. İlk yarı tamamen pas hatalarıyla geçti.
Yani aynen biraz Kerem sallıyor, o onu sallıyor. Bakalım ikinci yarı ne olacak? İkinci yarı görüşmek üzere arkadaşlar.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar ikinci yarı başladı. İyi bir maç diliyoruz. İnşallah kazanırız.
İnşallah.
Çok kadar selam. Ya bu öyle o iş öyle şey de sevmem ben ya.
O konularda kendini övme konusunda İbrahimovic'in üstüne tanımam.
Abi.
Adama ego yakışıyor ya.
Hadi hadi koç lan.
Değil mi?
Hadi aslanım.
Bu Kerem Demirbay gemi... Aha geldi maydanoz kafayı tutamadı.
Oo olur o pasa bak.
Vurun kafaya kırın şunu ya. Ay ananı avradım.
Abi Kerem Demirbay çok kötü ya.
Ya abi Kerem Demirbay Allah
Sana bir şey söyleyeyim. De
Ya çıkartmıyor lan adamı.
aşkına bir şey söyleyeyim mi?
Demirbay, Demirbay'a müdahale etmesi lazım, çıkarması lazım. Bu yoksa bizim ağzımıza
Vallahi var ya Demirbay yerine
Abi bence maç 2-1 iken değişir oğlum.
sıçacak yani.
Demirbay yerine şu gece 1-2'den halı saha
Yani Beşiktaş maçı vardı böyle hatırlıyor musun
He.
adamı getir
mesela?
Abi şu marul kafa yemin ediyorum başımıza bela olacak
daha iyi oynar bugün ha.
Ya marul kafalar değil ki bizim kendi hatamız.
ya.
Demirbay elindeki topu tuttu adama verdi ya.
Vallahi.
Çıkar adam.
Halı sahada, halı sahada adam getirse daha iyi oynar şu an.
Aynen öyle. Bunu, çıkar bunu ya.
Niye bugün,
Pas atamıyor.
Tutmuyor bugün oynayamıyor işte.
bugün niye böyle oynuyor ben anlamadım ya. Vallahi bugün için böyle oynadığını anlamadım ya.
Ve kaptırdığı her topta da pozisyon yedik.
Pasları çok yavaş kanka.
Golü de öyle yedik biliyor musun?
Pozisyon yedik yani.
Kaptırdığında da golü yedik.
Oraya top at.
Ananı avradını ya.
Vallahi adamları zorla attıracağız diye uğraşıyor ha şu an Galatasaray.
Kanın amına koyayım.
Adamlar at, atsın diye uğraşıyorlar sanki. Oyna diyor.
Ya şu Okan var ya çıldırtacak beni ya.
Vallahi bilmiyorum ama biz yemin ediyorum şu anda çok boktan oynuyoruz.
Çıkarsana Mertens'i de çıkarırım ben o Demirbay'ı da ya.
Allah belamı versin çok kötü gidiyoruz.
Ya top tutamıyoruz ayağında.
Gol yemek üzereyiz abi. 5 dakikamız var gol yiyeceğiz.
He? Adamlar ya yemin ediyorum 3. bölgeden ayrılmadı adamlar.
İleri orta açıyor adamlar alıyor topu sonra devam.
Abi Beşiktaş maçını hatırlıyor musunuz? 1-1'di.
Şuraya bak şuraya bak ya. Koşmuyor Icardi ya.
2-1 oldu. Aynı maç.
Bağıra bağıra geliyordu o.
He bağıra bağıra geliyordu şimdi öyle geliyor.
Da çok karambole bir maç dönüyor gibi ya.
Kör dövüşü la bildiğin maç.
Torreira top.
Bu ona
Bir de paslar hiç düzgün oynamıyoruz.
Abi Torreira gibi adam top tutamıyor ayağında ya.
Hani böyle kontrollü oynamıyoruz biliyor musun?
Bizde.
Paslarımızı falan.
Kim Kaan Ayhan herhalde değil mi?
Yok abi oyuncu da değiştirmiyor ya adam ya.
Aa.
O adam bir tane oyuncuyla abi oyuncunun çoğu şey oynuyor, stresli oynuyor ya. Paslar falan düzgün atmıyor.
Benim anlamadığım şey Oo.
Oo, vallahi kırmızı kart vere verse yere babaş.
Bir dakika.
Şeyi çıkarmış lan.
Yemin olsun ta
Tekmeyi çıkarmış.
Baksana
tekmeliği çıkmış adamın.
Bir dakika.
bak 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 bak.
Abi
Oo bir
Yanlış anlama da.
kırmızısı, kırmızısı var.
şey söyleyeyim mi abi?
Varı dinlersin.
Bu VAR'a gidecek ha. Bu kırmızı gider ha buna.
Kırmızı.
Siktir ya.
Takosu nereden?
Abi vallahi kırmızı verebilir ha. %80 ihtimal kırmızı verir.
Hmm.
Sarı iptal edecek.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben olsam Icardi'yi çıkartırım şu an. Defansa adam bir tane daha defans oyuncu koyarım ya.
Şimdi onlar da kırmızı yemez bak sen bir şey.
O adamlar.
Biliyor ya kırmızı yediğini biliyor.
Biliyor zaten ya.
Biliyor ya kırmızı yediğini Kaan. Kendi de biliyor yaptığı faulü.
Ya o değil de oğlum.
İki maçta iki stoperimiz atıldı ya.
Nelson olaydı en azından şimdi Nelson'u çekerdi.
Nelson da atıldı, bu da atıldı işte.
Icardi, Icardi'yi çıkart.
Net kırmızı ya.
Ya abi sen, abi ben sana bir şey söyleyeyim. Bu neden oluyor biliyor musun? Hiç takımda bir, şu anda izleyin. Bir kaos futbol oynuyorlar. Ayağında top tutan yok. Herkes bir panik. Lan panik olması gereken karşı taraf. Sen zaten öndesin. Nasıl top oynuyorlar ben anlamıyorum ya.
Şimdi na artık ya. Ya dön şöyle geriye dön ha. Baskı yap oğlum. 10 kişisiniz. Da gir iyice iyice geriye dön la hala yürüyor ya.
Koşmuyorlar ya.
Yedik ya.
İkisi bir.
Yok abi ben abi vallahi belli ya.
Ana yedik ya.
Vallahi belli ya.
İkisi bir ikisi birbirine bırakıyor topu ya.
Salak herif ya. Bak vallahi belli ya.
Ha.
Icardi şeye bırakıyor o da ona bırakıyor. Sen tut diyor.
Abi salaklar vallahi salaklar ya. Al işte hadi bundan sonra dön geriye.
Dönmez abi vallahi dönmez.
Yok
Bir şey
Mal ya.
daha yok.
söyleyeyim mi? İnan ki dönmez ya.
Yok abi vallahi bir şey söyleyeyim bak bugün Demirbay ve Icardi takımın hiç ağzına sıçtı ya. Bak net söylüyorum sana.
Sparta Prag 2-1 önde.
Lan 10 kişinin götünü yırtman lazım senin ya. Hala yürüyor orada ya ileride.
Icardi'yle Demirbay. Ben Okan küfür edeceğim şimdi vallahi.
Gol Tucci.
Birbirine bırakıyor ya izle pozisyonu ya. Bak ikisi de orada birbirine bıraktı topu ya.
Ya boktan gol yediler ya. Adam da yanlışlıkla gol atmış. Yenilmeyecek gol yani.
Ha bu yeni giren adam değil mi lan?
Preciado.
Hadi oğlum ya.
Tucci'de kaldı. Davinson.
Aman avradını.
Gitti ya gitti.
Sekti top Arasli'ye geldi.
Gitti gitti.
Arasli.
Gitti abi. Evet sen abi. Geçti.
Geçmiş olsun.
Aynen.
Muslera'nın hatası. Çok ileride, ileride kalmış.
Yok oğlum sen ne yapsın?
Vallahi Muslera'nın yapabileceği hiçbir şey yok ya. Bir defansa bir kalır.
Top bize.
Aynen dünya geçtiğinde bir şey yok ki. Oyun yok ya ortada.
O bir şey çıkar ya.
Vur uzun da hala hala pas atmanın peşinde ya.
Sinir ediyor beni ya.
Fernando Muslera merkez ileri gönderdi.
Vur diyor baksana.
Maçı uzatmaya götürmek için en az bir gol attırmamız lazım.
Okan Buruk diyor vursana diyor.
Muslera Icardi'ye doğru. Fernando Muslera. Şimdi uzun gönderdi Muslera.
Abi ama bir şey söyleyeyim mi? Sanki Galatasaray 11 kişi de olsa adamlar atardı ya.
Aynen öyle.
Davinson hamle yaptı. Abdülkerim orada.
Gösteriyor yani.
Verdi pasını. Icardi bıraktı şimdi.
Bas şuraya lan.
Vinicius. Vinicius.
Allah kahretmesin.
Ah ya Allah kahretsin ya.
Top bizde. Okan Buruk hemen topu aldı verdi Berkan'a.
Doldur içeriye mi?
Abi farkında mısınız? 85'ten beri bir kere orta yapamadık içeri.
Ha, yapmıyorlar ki.
Yapmıyorlar.
Yana veriyorlar yandan.
Ha, bak yaptı orta.
Berkan bir kez daha.
Nereye?
Çünkü buna hiç çalışmamışız ki.
Barış Alper hamle yaptı.
Bu oyunu hiç oynamamışız.
Nereye Berkan?
Doldur boşalt oyununu.
Oliveira.
Sallıyor abi ortada topu çeviriyor.
Yine yükseklik kazandı top. <clears throat> Tete yetişti Tete.
Ne yaptın ya?
Ama müdahale Sparta Prag'lardan.
Tete ne yaptın? Ha oradan değil.
Şimdi taç atışını kullanacak Zaha içeri kat etti.
Ha sen çak galiba.
Nereye?
Zaha. Preciado faul olması lazım.
Aman avradını vermiyor adam la.
Verme ya, verme ya.
Hiçbir şey yok ki ya.
Müdahale ediyor.
Niye orta kesmiyorlar anlamıyorum. Gol attılar.
Üç yaptılar ya.
Gol attı ya adam la.
Dördü çaktılar.
Laçi içeri çevirdi.
Helal olsun.
Kuhta.
Gol iptal edebilir ya belli olmaz.
Etsen olur.
Evet
Zaha sen niye orta kesmiyorsun ki içeriye?
Onlar turu geçti ya.
Alıyor bir şeyler yapmaya çalışıyor Zaha. Kes içeriye millet hep içeride zaten ya.
Orta açması lazım.
Orta yap içeriye ya.
Direkt orta. Topla helalleşemiyor.
Oyuncularımızın faul beklentisi var Zaha'nın pozisyonuyla alakalı.
Abi işte ama Zaha'ya falan kızacak bir durum yok ya.
Oyun kötü yani. Direkt oyun kötü.
Faul yapıyor.
Faul ya.
Faul yapmışlar.
Topa dokunmuyor, topa gözüküyor.
Ulan şunu iptal edip. Şunu iptal edip şuradan Sergio Oliveira'nın bir asması yok mu?
Etmez baba lan. O adam faul var da adam vermiyor.
Abi faul var abi.
Kaç tane faul vermedi öyle ya?
Şimdi tokatlayacak.
Babam babam maç başından beri istediği ş- şaplaktı, tokattı. <laughs> İstediği oluyor herhalde.
Onu da ta şeyde yapacaktı.
Babuş maçla maç başladı. Ellerinize sağlık. Senden Murat. Bu dedi böyle olmaz.
Abi oynamıyordu ya.
Senden dedi ki böyle olursa biz gitti
Vallahi
Abi
maç.
oynamıyordu ya.
ben ben de maç uzatmalara gider dedim.
Oynamıyordu ya.
Babam ama o kadar iddialı konuşuyordu ki farklı yeneceğiz falan dedi.
Oynamıyordu ya.
Ben hiç pe- düşünmüyordum yani.
Ama Galatasaray deplasmanları çok iyi oynuyordu ya.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Adamlar şey iyi ya. Ne anladın sen? Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Mert? Ma bizimkilerin panik olduğu nereden belli? Avantaj sende. Atmışsın golü. Abi top yapamıyorsun görmüyor musun? Torreira top tutamıyor ayağında. Kerem Demirbay yanına veremiyor. Icardi zaten sahada geziyor.
Neyse.
Kötüydü hepsi. Hepsi kötüydü.
Arkadaşlar Galatasaray Avrupa'ya veda ediyor bu maçta. Yani benim diyeceğim bir şey yok. Abi siz bir şey demek istiyor musunuz?
Vallahi diyeceğimiz hiçbir şey yok.
Oyuncular sıçradı
Hak etmediler ya. Yani yapacak bir şey yok. Böyle oyun mu olur ya?
Arkadaşlar vallahi diyecek bir şey yok. Yani kötü bir mağlubiyet. Bence de hiç yakışmayan bir mağlubiyet.
Üzülüyoruz ama yapacak bir şey yok.
Üzücü tabii. Ülke puanı da işin içinde bu arada. Bir de biz bu ülkeyle bayağı yakınız ülke puanı olarak.
Aynen.
O da kötü oldu o açıdan.
Antrenör ağlıyor adam ya. Ne yapsın adam? Vallahi adam
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.